Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bölge ve bölge türlerini konuşacağız. Videoma geçmeden önce Mavi Gezegen YouTube kanalını takip edersen beni mutlu etmiş olursun. Ee, özellikle arkadaşlar bizler e, bölgeleri şekilsel bölge yani formal ve işlevsel yani fonksiyonel olarak iki grupta inceleyeceğiz. Şekilsel bölgelere baktığımız zaman e, birinci kısımda doğal şekilsel bölgeleri konuşacağız. Bunlar dağlık bölgeler, ovalık bölgeler, plato bölgesi, vadi bölgesi gibi türlere ayrılabilir. Dünya üzerinde bu tarz yerler var. A B D ve Kanada'nın batısı özellikle Kayalık Dağları arkadaşlar meşhur. Güney Amerika'nın batısı Şili, Ant Dağları, Orta Avrupa Alp bölgesi oluyor biliyorsunuz. İskandinavya e, bölgesi İsveç, Norveç ve Finlandiya gibi yani İskandinavya dağları var arkadaşlar. Himalaya bölgesi yine Nepal, Afganistan, Pakistan, Çin gibi e, ülkelerin içerisinde yer alan bir Himalaya dağı görüyoruz. Kuzeybatı Afrika Atlas Dağları'nı görüyoruz arkadaşlar. Türkiye, Yunanistan e, bir e, birbirinden ayrılan iki bölge. Japonya ve Yeni Zelanda yine farklı iki bölge arkadaşlar olarak karşımıza çıkıyor. İklim bölgelerine baktığımız zaman iklim kuşaklarının veya iklim tiplerinin dağılışını dikkate alınarak incelenmiştir. Mesela Akdeniz bölgesine baktığımız zaman Akdeniz kıyısı olan ülkeler başta olmak üzere Avustralya'nın güneybatısı, Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Kap bölgesi, Şili'nin orta kesimleri, Kuzey Amerika'nın Kaliforniya çevresi yine Akdeniz ikliminin özelliklerini yansıtır. Hidrografik bölgeler arkadaşlar e, su kaynaklarının dağılışı dikkate alınarak oluşturulmuş bölgelerdir. Örneğin Akdeniz bölgesi bunlardan bir tanesi. Mississippi'nin Mississippi Nehri arkadaşlar yine Amerika'da. E, Van Gölü Havzası yine arkadaşlar Türkiye'de olan bir su alanı. Toprak bölgelerine baktığımız zaman toprak tiplerinin dağılışı dikkate alınarak oluşturulmuş doğal bölgelerdir. Örneğin dünyadaki laterit topraklarının görüldüğü bölgeler, çöl topraklarının görüldüğü bölgeler arkadaşlar. Bitki bölgelerine baktığımız zaman bitki topluluklarının dağılışı dikkate alınarak oluşturulmuştur. Örneğin maki bitki örtüsü bölgesi, bunlar sadece dünyada belli bölgelerde olan bitkiler. Doğal afet bölgeleri e, arkadaşlar doğal afet gerçekleşme dağılışı dikkate alınarak oluşturulmuştur. Örneğin dünyada sel bölgeleri bunlardan bir tanesidir. Beşeri şekilsel bölgelere baktığımız zaman ham madde üretim alanları, ham madde üretim alanları e, arkadaşlar e, temel ekonomik faaliyetlerin dağılışı dikkate alınarak oluşturulmuştur. Örneğin dünya pirinç e, üretim alanlarına baktığımız zaman bu da tabii ki e, bu da ham madde üretimi alanlarını bize gösteriyor.
Sanayi faaliyetlerine baktığımız zaman arkadaşlar e, yine sanayi faaliyetlerinin dağılışı dikkate alınarak oluşturulmuş beşeri bölgelerdir. Örneğin Batı Avrupa ve Doğu Asya ülkeleri bunlardan e, bazı bölgelerdir. Nüfus bölgelerine baktığımız zaman nüfusun dünya üzerindeki dağılışını gösterir. Örneğin nüfusun az olduğu yerler çöller ve kutuplar e, olduğunu söyleyebiliriz. Yerleşme bölgeleri arkadaşlar, e, yerleşim bölgeleri, yerleşim tipleri ve bunların özellikleri dikkate alınarak oluşturulmuş beşeri bölgelerdir. Örneğin kerpiç evlerin yaygın olduğu yerlerde toplu yerleşmeler görülür. Yine kültür bölgelerini e, görüyoruz. Toplulukların dil, din, ırk veya etnik kültürel özellikleri dikkate alınarak oluşturulmuş beşeri bölgelerdir. Örneğin dünya üzerindeki bulunan Afrika kültür bölgesi. Siyasi, ekonomik ve askeri işbirliği bölgeleri arkadaşlar. Örneğin NATO, Şangay Örgütü ve Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı bunlardan birkaç tanesi. Evet, işlevsel bölgelere bakıyoruz arkadaşlar. Hizmet bölgeleri, özel veya resmi kuruluşların hizmetleri daha verimli bir şekilde sürdürmek ve denetleyebilmek için ülke genelinde kendi amaçları doğrultusunda oluşturdukları işlevsel bölgelerdir. Örneğin Türkiye'deki İstatistik Kurumu arkadaşlar, Türkiye İstatistik Kurumu ve Orman Genel Müdürlüğü. Kalkınma projeleri, birçok kalkınma projemiz var arkadaşlar. Bölgesel kalkınma projelerinin kapsadığı alanlar dikkate alınarak oluşturulmuştur. Yine Türkiye'de yürütülen GAP projesi bunlardan bir tanesidir. Yönetsel bölgeler siyasi olarak oluşturulan yönetim bölgeleridir. Örneğin A B D'nin eyaletleri arkadaşlar bunlardan bir tanesidir. İstatistik bölgeleri ülkelerin kalkınma hamleleri için gerekli olan istatistik verileri toplayabilmek amacıyla oluşturduğu işlevsel bölgelerdir. Evet, doğrulayan bilgimiz var arkadaşlar. Zaman içerisinde bazı bölgeler koyabilirken, kaybolurken yeni bölgeler oluşabilir. Örneğin daha önce tarım bölgeleri, e, bölgesinde yer alan bir yerleşim bölgesi bakır, demir, petrol veya doğal gazın bulunmasıyla maden bölgesine dönüşebilir dostlar. Evet e, canlar, burada konumuzu bitirmiş olduk. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim.